Aboubakar ve Icardi daha fazla konuşuluyor. Bu kadar olgun bu işi karşılamak takdire şayan. Aykut Hoca teknik direktörken kendisini oynatmaz mıydı? Icardi kardeşimiz kaostan besleniyormuş. Başarının ödülü de vardır, cezası da vardır. Cezası şu, onu iyi belirlemek lazım yoksa ne olur? Bayern Münih'in durumuna düşersin. O sözlerin hepsini yemiş bulunuyorum. At dopingini yapayım da gideyim pedal çevireyim de değil. Bütün herkesi ayarlıyor.
Bir sihirli gücün olsa hangi tarihin gazetesini şu an önüne almak isterdin?
Oo, bir sihirli gücüm olsa. Yani bilmiyorum ki, zor bir soru, öyle bir şey hiç düşünmedim ama eski şeylere bakmayı seviyorum. Tesadüf de bak, Trabzonspor Fenerbahçe maçı oynandı. 4-3 Fenerbahçe Trabzon'a patladı diye bu ne zamanın gazetesiymiş? 18 Ekim 1992 Pazar günü gazetesi. Fenerbahçe Trabzonspor maçı 4-3. Evet, yeni bir hafta, yeni umutlar.
Yeni umutlar ama bazılarının da umudu bitti. Ligden düşenler oldu. Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı kalmadı.
Ümraniyespor'un olgunluğuna ne diyorsun peki sosyal medyadaki?
O çok hoşuma gitti o.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Bu kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Ya inanılır gibi değil. Bu biraz taraftarın az olmasına dayalı herhalde ya da gelenekçi yapısını biraz işte film sahnelerinden vedalaşma görüntüleri.
Evet.
Güzel, özlediğimiz hareketler bunlar gerçekten de.
Genelde bunu Başakşehir yapıyordu.
Ya kümeden düşüp bu kadar olgun bu işi karşılamak gerçekten de takdire şayan.
Onların da taraftarı az olduğu için.
Ümraniyespor zaten bence takdirleri kazandı. Yani daha çok puan alabilirlerdi. Ligde kalmayı daha çok zorlayabilirlerdi. Belki kalabilirlerdi ama şunu gösterdi bence bize. Özellikle bunun yolunu açan çok az teknik direktör vardı bizde. Yani zamanında Yücel İldiz Hoca mesela Karabükspor'u çıkarttıktan sonra çok fazla transfer yapmadan ligde tutmayı ve başarılı hale getirmeyi başarmıştı. Sonra ayrıldı, o ayrı. Mesela Giresunspor da Hakan Keleş yönetiminde bence çok önemli iş yaptı. Çıktı. Sonrasında hocayla devam etti ve takımla devam etti. Ümraniyespor, İstanbulspor bence ışık tutan kulüpler oldu. Ümraniyespor düşmüş olsa bile. Çünkü bizde şöyle bir şey vardı. Genelde gelirsin, çıkarsın. Teknik direktörünü de TFF 1. Lig'de bırakırsın. Bütün kadroyu da değiştirirsin. Bir transfer şeyi başlardı. Dönemi çok yoğunluklu. Bence bu anlamda İstanbulspor'un da mücadelesi takdire şayan. Giresunspor'unki de ama Ümraniyespor o eşiği aşamadı. Oyuna bazında aştı belki zaman zaman ama puan bazında aşamadı.
Zirvede de artık Galatasaray'ın bir galibiyeti kaldı şampiyonluk için.
Ya herhalde bu saatten sonra hani en iyimser Fenerbahçeliler bile bu saatten sonra Fenerbahçe'nin hani Galatasaray'ın üstüne çıkabileceğini düşünmüyorlardır. Şampiyon olabileceğini.
Şu an ya bir Ankaragücü mağlubiyeti gerekiyor ya da Ankaragücü ile Galatasaray berabere kalırsa Fenerbahçe'nin bir 3-4 farklı galibiyeti gerekecek.
Evet, Beraberlik yani Fenerbahçe'nin işini çok kolaylaştırmıyor. Yani Galatasaray'ın Ankaragücü'yle berabere kalması. Ankaragücü de son galibiyetiyle Ümraniye galibiyetiyle çok rahatladı. Ama Ankaragücü seyircisi bu maçı kazanmak isteyecektir muhtemelen. Futbolcuların da hani Tolunay Hoca motive eder. Çünkü Tolunay Kafkas da bence Ankaragücü'ne geldikten sonra başarılı oldu. Futbolcularını motive ederek ellerinden geleni yapacaklardır. Ama tabii ki futbol oyunu bu zor bir iş, zor bir ihtimal.
Evet, Galatasaray'da gol yemeden kazanmaya başladı böyle artık. 3 maçtır bunu yapıyor.
Ya bu sezonun flash transferi deyince şimdi Galatasaray'dan seçmek gerekiyor herhalde bütün hepsini. Yani Torreira'yı ben başa koyarım ama ikinci olarak da Abdülkerim Bardakçı bir de geliş şekli itibariyle hani Fenerbahçe ile anlaşacakken orada bir anlaşmazlık ya da yanlış anlama ya da kalp kırıklığı, işte kulüple geçen bir diyalog Galatasaray'a gidiyor ve bu sezonun belirleyici isimlerinden biri oldu. Özellikle Galatasaray'da yani 3 Türk oynatma zorunluluğu dolayısıyla Galatasaray sol bekte hep sıkıntı yaşadı. Ama Abdülkerim Bardakçı bu sezonun flash isimlerinden biri bence, yıldızlarından biri. Milli takımda da düzenli olarak oynaması gereken bir oyuncu. Nelson'la da birlikte çok iyi bir ikili oldular.
Marcao'yu hiç aratmadı.
Aratmadığı gibi Marcao'dan, ya bence sporcu kimliği ve kişiliği olarak da Marcao'dan iyi yani. Abdülkerim Bardakçı bu sezonun yıldız oyuncularından biri tartışmasız.
Icardi'yi 3 numaraya mı koyuyorsun?
Icardi'yi 3 numaraya mı koyuyorum? Şimdi tabii ki Icardi ile ilgili tek soru işaretimiz ne? Ya buraya gelecek zaten hayatı çalkantılı, kafa karışık. Ya bir gideyim Buenos Aires'e gideyim, oradan belki Paris'e gideyim. Hanım, Vanda Hanım orada çocuklarla böyle bir kafa karışıklığı yaşar mı diye düşünürken meğersem Mauro kardeşimiz, Icardi kardeşimiz kaostan besleniyormuş. Ne zaman hanım ile arası iyi olsa düşüş, ne zaman kavgalı olsa çıkış durumunda. <laughs> O kaosu seviyor herhalde. Bu sezon tabii ki. Yani bu kadar hani Sacha Boey'nin bu çıkışı yapması, Abdülkerim Bardakçı'nın bu durumu, Torreira'nın muazzam performansı, Oliveira'nın son haftalarda düşse de çok kritik maçlarda ortaya çıkması, Kerem Aktürkoğlu'nun daha olgun bir futbolcu haline gelmesi, Icardi'nin yaptıkları, Mertens'in sezonu başı. Bunun dışında Galatasaray açısından tek herhalde hayal kırıklığı Juan Mata. Juan Mata olmadı ama o risk de alınırdı. Burada da önce zannediyorum transferleri yapan Erden Timur, sonrasında bu oyuncuları birbirine adapte eden ve doğru ayarları bulan ve bunda da çok gecikmeyen Okan Buruk'a alkışlarınızı gönderiyoruz. Vardır ya böyle kötü radyo DJ şeyi.
Hey falan diye böyle sesler çıkar.
Evet, aynen.
Peki Aboubakar'ı da konuşalım biraz.
Aynen.
Yine harika bir gol attı. Gerçekten her golü bir böyle jeneriklik gol gibi olmaya başladı Aboubakar'ın.
Şimdi sayı olarak Valencia daha fazla attı. 28 oldu. Yani 28 Fenerbahçe'de rekor zaten yabancı futbolcular bazında. Alex'i geçti. Aboubakar ve Icardi daha fazla konuşuluyor. Sence neden daha fazla konuşuluyorlar?
Attıkları gollerin önemi hep daha çok oluyor galiba. Daha kritik maçlarda çıktılar. Aboubakar derbilerde attı. Icardi zaten hep derbilerde attı. Kritik işte bir beraberlikten böyle bir anda maçı çeviren golleri attılar önemli maçlarda. Galiba ondan daha çok. Bir de golcü hünerleri daha fazla gibi geliyor. İşte taraftarları da o etkiliyor bir anda. Ya bu golü nasıl attı dediğiniz birçok gol atıyorlar. Valencia'da bu çok olmuyor.
Valencia biraz daha çabalayarak Didinerek, deneyerek, arka arkaya deneyerek yapıyor bu işleri. Daha fazla efor sarf ederek bu kadar golü attı. Icardi ve Aboubakar, özellikle Aboubakar'ın bu ikinci dönemi Beşiktaş'ta daha az topa dokunarak belki daha çok gol atıyor. Bununla ilgili bir istatistik şu anda elimde yok ama Icardi de zaten bu işin yani elit seviyedeki bir golcü olduğu için, elit derken Türkiye Ligi için değil, Avrupa, dünya çapında bir futbolcu. Aboubakar da ondan bir tık diyelim ama Aboubakar da çok büyük bir golcü. Valencia çok deniyor, çok çalışıyor, sebat ediyor, atıyor. Biz kariyerin en golcü sezonu Valencia'nın. Icardi'nin Inter'de gol krallıkları var. 30 civarı, 30 üstü. Aboubakar için de çok iyi bir 6 ay geride kalmak üzere. Şimdi golcü demişken biz bunu hazırladık tabii ki. Golcüleri puanlamışlar. 91 yılı 16 Ekim. Tabii o zaman şöyle bir durumumuz var ki Beşiktaş'ta Metin Ali Feyyaz, Fenerbahçe'de Aykut Kocaman, Tanju Çolak, Rıdvan Dilmen. Galatasaray'da Tanju Çolak gitmiş, yerine Roman Koseçki gelmiş. Böyle hemen biz de hızlı hızlı yapalım. Gol kralını arıyor kapağı yapmışlar. Mehmet, Koseçki, Hamdi, Metin, Feyyaz, Aykut, Tanju, Arif, Samsunsporlu Arif. Enteresan, bilmiyordum. Hemen ben sana şimdi şöyle sıralama olsun. Icardi, Valencia, Aboubakar. Burada en fazla notu Tanju Çolak almış. 9, 6, 8, 7, 7 öyle mi almış? Evet. Birinci Tanju Çolak olmuş. İkinci Feyyaz Uçar olmuş. Enteresan. Aykut Kocaman. Aykut Kocaman presi 6. Tanju Çolak'a bile preste daha yüksek not vermişler Aykut Hoca'dan.
Demek ki Aykut Hoca teknik direktörken de kendisini oynatmazdı.
Aykut Hoca teknik direktörken kendisini oynatmaz mıydı? Bu soruyu
Presi düşükmüş. O zaman aldım elime dergiyi. Soruyorum.
sazımı.
İlk böyle sıralama gidiyorum. Sağ ayak.
Icardi.
Icardi 1.
Evet.
Sol ayak.
Icardi.
Icardi 2. Icardi favori. Kafa şutu.
Icardi.
Dribbling.
Valencia.
Icardi 3. Valencia 1. Aboubakar 0. Uzaktan şut.
Aboubakar.
Aboubakar'ın ilk golü. Pres.
Valencia.
Yaratıcılık.
Aboubakar.
Takım adamı böyle demişler. Takım oyuncu.
Takım Valencia.
Ve son cesaret.
Cesaret. Değişik şeyleri deneme konusunda aslında üçü de birbirinden cesur. Hani fanteziye kaçma, Aboubakar da var. Burada karar vermekte zorlanıyorum.
Icardi de fantezi sever.
Icardi diyelim. Bitti mi?
Bitti.
Şimdi şey olacak, hani ben hangisi takımı alacak dersen bir Icardi, iki Aboubakar, üç Valencia'yı alırım. Ama burada puanlamada çünkü futbolun sanatçılık işlerinde biraz Icardi'ye kaydık. Aboubakar da aslında Valencia'dan çok üstte o anlamda ama bu çalışkanlık konusunda Valencia'nın bir şeyi var. Ha, dengesizlik konusunda da Valencia hepsinden önde. Güven aralığı çok yüksek Valencia'nın. Aralık çok geniş. Ama en iyi durumlarıyla değerlendiriyoruz. Ama benim hani takımı alsam bir Icardi, iki Aboubakar, üç Valencia.
Biraz da Avrupa'ya geçelim. Napoli kupayı kaldırdı, kutlamaları bitirdi. Artık bir endişe hakim.
Teknik direktör Spalletti ayrılıyor mu?
Ya başarının bir ödülü de vardır, cezası da vardır. Cezası şu: takım değer kazanır, takım popüler hale gelir. Şimdi Kvara, Kim Min Jae, Osimhen, yani takımın bel kemikleri, kalecisinden forvetine kadar popüler hale gelirler ve teknik adamı da tabii ki. Teknik adamla başkan arasında bir anlaşmazlık var. O da gitmekle tehdit ediyor ki Juventus'ta bu sezon işte Allegri ile olmayacağına karar verdiler zannediyorum. Bu seviyeye de elendikten sonra UEFA Avrupa Ligi'nde Spalletti'ye kancayı takmış. Bu başarının getirdiği bir aslında tatlı ekşi bir ödül.
Ya da başarı cezasız kalmıyor mu?
Ya hayır, bu böyledir zaten.
İtalya'da da.
Yani mesela Galatasaray UEFA Kupası'nı kazandı. 2 sezon içerisinde neredeyse bütün takım dağıldı. Ön plana çıktığında, göz önüne çıktığında değerin de artıyor, taliplilerin de artıyor. Napoli için yeni bir süreç şimdi. Yani o takımı dönüştürebilmek, o takımdan bazılarını elde tutup bazılarını vadesi gelenleri çıkartmayı da öğrenmek lazım. Aksi takdirde mutsuz şekilde şimdi Kim Min-jae'nin Manchester United'la anlaştığı söyleniyor. 45-50 milyon sterlin ya da eurodan bahsediliyor ve gitmek istiyor. O zaman tutarsan belki zapturapt altında ama aynı performans sergileyemiyor. Bu bizim takımlarımız için de çok önemli bir done aslında.
Mesela Leicester City'de de biraz benzer bir senaryo olmuştu. Orada mesela Ranieri kalmıştı ama sonraki sezon neredeyse küme düşme hattında bıraktı takımı.
Futbolda da romantizm nerede başlıyor? Nerede gerçekçi olmak lazım? Nerede vefa? Nerede çözüme dayalı davranmak lazım? Ya da kalp kırmaksa kalp kırmak lazım. Onu iyi belirlemek lazım. Yoksa ne olur? Bayern Münih'in durumuna düşersin.
Evet, Bayern Münih'te kaybedermiş.
%75 galibiyet yüzdesi olan, Şampiyonlar Ligi'nde oynadığı bütün maçları kazanan, teknik direktörleri Julian Nagelsmann'ı, kız arkadaşı eski gazeteci diye, futbolcularla ilişkileri çok iyi değil diye ve sonrasında da kayak tatiline gitti diye görevden aldılar. Ya şimdi o zaman ben bu kararı Salihamidzic ve Oliver Kahn üzerinden, kardeşim işte bak yöneticilik böyle olur, gördüler bir projeksiyon var, büyük resmi görüp değiştirdiler teknik direktör demiştim. O sözlerin hepsini yemiş bulunuyorum. Çünkü Bayern Münih herhalde 10 senelik serisi bu sene eğer Borussia Dortmund büyük bir hayal kırıklığı yaşamazsa sahasında Signal Iduna Park'ta 80 bin kişinin önünde Mainz'ı yenerse işi bitirecek. İnanılmaz bir şampiyonluk.
Klopp'tan sonra ilk şampiyonluk.
Klopp'tan sonra ilk şampiyonluk, kadrodaki işte genç oyuncular, yani çok da işte Emre Can merkezde, bir tarafta Malen, bir tarafta Adeyemi.
Adeyemi. Sezon başında Haaland'ın yerini aldınız. Sebastian Haller kanseri yenip döndü.
Yani öyle bir şok ve öyle bir travmayla başladıktan sonra Haller işte son maçta çok zorlansalar da Augsburg deplasmanında 2 gol. İnanılmaz bir hikaye. Sadece Sebastian Haller için bile Borussia Dortmund şampiyon olmasını isteyebilirsin. Ki muazzam bir hikaye. Hani testis kanseri deyince de aklıma iki sporcu geliyor. Lance Armstrong. Ya 7 kere sonra Tour de France'ı kazandı. Sonra Oprah Winfrey şeye çıktı yakalandıktan sonra. Ya dedi siz de amma safmışsınız dedi.
Bir insan kanseri atlatıp dünyanın en zor yarışını 7 kere nasıl kazanabilir diye.
Ya bir de Armstrong'un olayı sadece doping yaparak kazanması değil, organize suç örgütü kurmuş pelotonda.
Değil, organizasyon. İnanılmaz ya, inanılmaz. Bütün her şeyi organize etmiş yani. At dopingini yapayım da gideyim pedal çevireyim de değil. Bütün herkesi ayarlıyor ya. Diğeri de Molina, kaleci Molina vardı. O da testis kanserini yenip futbola başarılı şekilde dönmüştü.
Aa evet, Deportivo'nun kalecisi.
Gerçekten de Haller açısından o, çünkü ödül törenine çıkmıştı. Oradaki hali, bitkin durumu. O durumdan sadece bu fizik yapısına gelmesi bile büyük başarı ve fizik yapısında işte futbolculuk gücüyle birleştirip takımı şampiyonluğa götürmesi. Şimdi ne olacak mesela? Baş Adeyemi, Jude Bellingham, işte aynı şey Borussia Dortmund için de geçerli olacak.
Adeyemi'ye birileri gelecek.
Borussia Dortmund teknik direktörü de Slaven Bilic'in eski yardımcısı Edin Terzic. Tebrikler.
İlginç bir hikaye de oradaymış.
Şimdi son bir nostalji dozu daha yapalım. Çünkü hatırlatmak istediğim bir değerli abimiz var. Türk futbolunun en talihsiz futbolcularından birisi. Burada da posteri de var. Muhammed Altıntaş. Muhammed Altıntaş'ın yaşadığı talihsizlik ölümden dönmek. Çok büyük bir trafik kazası geçirdi ve maalesef eskisi gibi iyi performans sergileyemedi ama işin tabii boş tarafında o var. Dolu tarafında da çok ciddi bir trafik kazasıydı. Muhammed Altıntaş'ın geçirdiği trafik kazası. Neşe ve enerji kaynağı diye. Ben niye hani Muhammed Altıntaş'ı hatırlatmak istedim, Muhammed abiyi? Yani Torreira'dan önce Muhammed Altıntaş vardı. Çok iyi futbolcuydu gerçekten. Yani modern zamanlar orta saha oyuncusuydu. 80'lerin sonu 90'ların başında.
Dinamo mu?
Dinamo, topu da kullanma yeteneği var, devamlılığı var. O dönemin şartlarına göre tabii. Şimdi bugünkü futbol oyununa tempoyu koysan belki olmayabilir ama onu yapabilecek kapasiteye sahipti. O trafik kazası dolayısıyla maalesef futboldan biraz erken koptu. Olabileceği kadar olmadı Muhammed Altıntaş. Bunu da hatırlatmak istedim. Burada da soru cevabı var. Bu da yine muazzam Galatasaray forması. Geçen bölümlerde demiştik böyle Galatasaray forması olur mu ya? Dedirten Galatasaray forması.
Ama şu an güzel geldi posterden.
Güzel mi geldi? Böyle tamamlayalım.
Bir haftanın daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Yani ne yaptık bu programda? Galatasaray'ın potansiyel şampiyonluğu, golcülerimizin değerlendirmesi, enteresan şekilde Valencia Aboubakar'ın puanlamada üstünde çıktı ama Icardi'yi ben Aboubakar'la birlikte alırım. Valencia 3. sırada gelir benim futbol ölçütümde. Daha fazla gol atmış olsa da. Ondan sonra Sebastian Haller'in muhteşem dönüşü. Adamın gol diyor da. Gol de adamım.
Gol.
Adamın gol diyor. Bu hafta da sona erdi.